Canım çocuklarım, elimi tutarak başladığınız bu keyifli yolculuğu başarıyla tamamladık. Harflerle tanıştık, artık okuma yazma biliyoruz. Kitaplar da bu harflerle yapılmış oyuncaklar, elimizde tuttuğumuz hayallerimizdir. Sizler kitap okuyarak zihninizi süsleyecek ve yeni maceraların kapısını aralayacaksınız. Emekleriniz ve çabalarınız için her birinizi ayrı ayrı kutluyorum ve sizi çok seviyorum.
Okuluma geldiğim ilk gün duyuyordum kalbimin sesini.
Sınıfımı öğrenirken gülümsemen ile ısıttın içimi.
Önce seni tanıdım öğretmenim, sonra arkadaşlarımı.
İkinci yuvama alışmanın tadı oynadığımız oyunlarda saklı.
Kalem tutmayı bile sen bir başka sevdirdin.
Okumanı yazmanın önemini öğrettin.
Oyunlarda, sınıfta kurallara uyarak.
Neler neler öğrendik hep birlikte. Dinle bak.
Heyecanla beklerken öğreneceğim ilk harfi.
Sen elimi tutup da gösterdin çizgileri çizmeyi.
Yağmurlar da damladı kalemimin ucundan.
Rengarenk boyadıklarımdır beni sana anlatan.
Bir gün bebek diye geldin sınıfımıza.
Haydi dedin ninnilerle
uyutalım e e e. Başka nerelerde duyarız acaba biz bu sesi?
Başta sonda ortada hissedip söylemeli.
Sonra meva kelebek nasıl yazarız dedik.
Gökyüzüne sıraya yaza yaza öğrendik.
Ela lale el ele. Dilek başladı serüven.
Bir ses bir ses daha öğretti. Okumayı yazmayı sevdiren.